Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hungry Shark World oynuyoruz. Uzun bir zamandır video atamamıştık. Ve arkadaşlar bu videomuz bir sürü espriyle geçecek, şakayla. Çünkü bugün eğer videoyu bugün izlerseniz bir Nisan bugün çektiğim günün tarihi. O yüzden bir Nisan özel bir şeyler yapacağım. Evet. Pamuk, Pamuk P K X'leri kaldı arkadaşlar. Ama yo, Pamuk P K X'leri kalmadı. Merhaba, ben buradayım. Pamuk, sen benimle geldin. Sen hangisisin? Hmm. Hmm, düşünüyor şu anda Pamuk. Ben mavi köpek balığıyım. Tamam. Hadi sen, hadi sen ses taklit etmeyle başla. Tamam arkadaşlar, artık oyuna girebiliriz. Oldu öyle. Yok oluş çekmeyeceğim. Yok oluş. Bir daha arkadaşlar size bugün bir şey tanıtacağım. Bakın kara büyük ayıya en güzelleri koyuyor. Çünkü koyuyor ben aslında çok seviyorum. Öyle güzel bir megalodon var. Arkadaşlar inanmazsınız. Ama belki inananlar var diye söyleyeyim. Ben bu laçtan, bu laç var ya, laç. Boğa köpek balığıyla iki günde Gaia'yı aldım. Gaia'yı almaya başladım. İki günde hem elmas biriktirdim hem doksan beş tane topladım ama elmaslarım var. Bir de arkadaşlar eğer çok iyi bir oyuncusunuz, oy-, oyuncusunuz, oyuncu olursanız, çok iyi bir oyuncuysanız yüz yetmiş elmasınızı hiçbir koşulda al, satmayın, yani vermeyin oyuna. O, onları eğer bir köpek balığı indirime girerse onu satın almak için kullanın. Ama D N A'da. Bir de arkadaşlar size bir tane daha söylüyorum. Bazı kişilerde D N A çıkmıyor. D N A yeri mor. İşte o D N A çıkmayanlarda da e, Laç'a gelmenizi bekliyoruz. Laç. Ya X X Laç'a. Ve şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Çok uzun tuttuk. Bakın Gaia yüzerken tohumlar bırakıyor ve bunlar da Gaia'nın özel tohumları. Onlar bir yere denizaltı ki gitti. Gaia mayın da yiyor bu arada. Ama o en küçük mayınları. Çeyrek. Arkadaşlar size ilk önce bir anlatayım. O en küçük mayınlar var ya. İşte ben onlara çeyreklik mayın diyorum. Ondan bir büyük yarılık mayın, ya, yarı mayın. Mesela, mesela bu çeyreklik mayın. Şurada yedim az önce.
Tam olanlar da tam mayın, yani yarım olanlar o sarı mayınlar. Tam, tam mayınlar da böyle, evet bunlar yarım mayın, az önce patlamış. Evet şunlar yarım mayın. Oo, altı mega altı. Bir tane de tam mayın var. Şu an o çıkmadı. Tam mayın. Hep altı yüz milyon. Bakın şu tam mayın az önce yedim. Bakın şu tam mayın. Tam. Ama benim mayınlarım onları patlatabiliyor. Gaia'nın tohumları her şeyi yiyebiliyor. Pamuk hiç konuşmuyor. Ona yardım etmek konuşmuyor. Onun yardım etmek. Pamuk'un da adı acaba ne olsun? Bence Pamuk adıyla olmasın. Hayır. Dur, aa, köpek balığı. Sen ölümsüzsün Pamuk. Ölümsüz mü? Ölümsüz müsün? Evet. Aa bak köpek balığını kurtardım. Ben... Ama niye onu annesine götürüyoruz? Zaten annesi, yani sen babası oluyorsun. Babası sensin. Ya da bu anne köpek balığı mı ne? O da Gaia'ymış. Pamuk sen az önce biraz ses mi kullandın? Uy, gemiyi patlattı. Arkadaşlar bugün böyle bir tur oynayacağım. Video, videoyu biraz düzenleme de yaparım. Evet. Size bugün cevaplar başlıyor. on altının yarısı kaçtır? beş. Çünkü on altı. Evet. Devam ediyoruz. Kar, Türkiye'nin kahraman şehri nedir? Batman. Batman. <laughs> Anladım. Türkiye Türkiye'deki ilk şehir nedir? Yenişehir. Türkiye'nin başkenti nedir? Ankara. Onu bakın. Neden? Anlamıyorum onu. Bakın bebe alırlar dedi. Bir, biri bir, bir kıza bebe alırlar dedi. Sonra ona normal bebe değil Ankara bebesi dediler. Ben uydurdum o Ankara bebesi demesine. Bir şakaya da benzemiyor. Uy. Süreyi tutuyorum elimi. Yok. İnternet bağlantım yok arkadaşlar. Tabii videoyu çekerken video yüklenirken tabii var. Ben güzel. Ben bu videoda kazanırsam Yani çok uzun zamandır bir videomuz olmadığı için öyle bir şey oldu. Bir sepetin, bir sepette on iki yumurta varmış. altı çıkmış, kaç kalmış? Sıfır. Çünkü sepetin altı çıkmış. Alt kısmı. Tüm yumurtalar yere düşüp kırılmış yani. Sonuçta. Yana kuşatması niye bitmiş? Atacak kuş kalmadı. Çok biraz soğuk. Aa, hava gerçekten soğuk soğuk oldu. Üşüyorum. E niye insan espri güldü ki? Şaka şaka. Esprili. Bakalım. Ama espri de yaptık bu videoda. Evet. İnsanın mantığı değiştirdik. Ama şu anda acaba ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Oo, şaka yaptım ben. İşte bu, şu anda Gıcıkların şaka gücünü kullanıyor. Herkese şaka yapıp herkesi yeniyor. Bak mesela üstüne pasta atıyor. Pasta. Öyle şaka yapmıyor. Şaka gücü diye bir şey. Bence bugün bir Nisan'da şaka şaka adı şaka köpek balığı diye bir şey çıkarsınlar. Böyle herkese yüzüne pasta. Onu. Uy. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıkıyorum oyundan. Yani o kısımdan çıktım. Evet. Şu an size köpek balıklarını tanıtacağız. Bu kara bu. Ya kap e, ka, yani tanıtmak istemiyorum. Bakın. Ben bu oyunu silmiştim bir de. Uy, uy, uy. Mekanik köjüre balığı da köjüre balığı ve en son en istediğim benim cehennemsi köpek balığı. Öyle bir köpek balığı var. Haydi görünmez olabilir bir de ben sizin buna görünmez olmasını göstereceğim. Görünmez olacak şimdi bakın. Kayaların yanına gidiyor. Bakın diye gizli oluyor, gizli. Ama itici gücü kullanırsa yeniden ölüyor. Bir de açık denize çıkarsa. Şeffaf oldu, gördün mü bu? Evet, burada da bu kadar. Ben buradan gidip bir Gaia'yı alayım. Arkadaşlar bir de bugün Pasifik adalarında ki çok kişinin bilmediği gizli bir yeri göstereceğim. Tabii çok ya Pasifik adaları, Pasifik. Neyse o da başka bir videoya kalsın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.